Üstten sıfırladık C skaladan.
Sen yer tutalım.
bir, iki,
İki, üç.
iki, üç.
üç turu geçtim. Gördüğünüz gibi bu bizim için bir problem değildir.
Geçtiniz, evet.
Skalayı çeviriyorum böyle bir durumda.
Ha, tamam. Ya aşağıdan kolu geri çevirmiyoruz.
Aha. Kolu geri çevirmeyiniz. O sizi yanıltır.
Tamam. Tamam.
Yükü uyguladım. Kol aşağı indi. Bu kol aşağı indikten sonra
Yükü bir daha uyguladınız.
bakın şu an e, kırk dört ölçtüm.
Yükü geri aldım.
Bu sefer sıkıntı var o zaman.
Evet, bu sefer biraz sapma oldu. Tekrardan ölçüm alıyorum. Bir de hocam ucu yeni taktık. Ee, ilk ölçüm çok alakasız bir şey çıktı.
Ha. Ucun kendisinde de öyle.
Uç da oturuyor ki şu an oturmuştur. Yani şu an uçla ilgili bir durum yoktur.
Anladım.
Aklınızda olsun, yeni uç taktığınızda birden fazla ölçüm alın.
Tamam.
Hocam hoş geldiniz.
Tekrar farklı bir noktadan ölçüm alıyoruz.
Üç kere döndü, geçti biraz da. Sonra bir skalayı çevirdiğimizde üçten fazla
Skalayı çevirdiği zaman sıfırlamış oluyor.
Yukarıdan sıfırladık.
daha yükü daha fazla indirmiş olmuyor.
bir,
bir,
Aslında evet.
Evet, onu
iki,
iki,
kullandım hocam, doğru.
üç. Yine
Yine
yine geçti.
biraz geçti.
geçtik, skalayı geçtik, yine sıfır.